Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün 9. sınıf öğrencilerimizle birlikte coğrafya dersi 2. dönem 1. yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. Soruları hazırlayan coğrafyahocası.com sitesine çok teşekkür ederiz. Hocamızın sitesinin linki açıklama kısmında mevcut. Tarih videomuzda yayında olacak. Lütfen o videoyu da kaçırmayın. Hem tarih hem coğrafyaya dört dörtlük bir şekilde beraber hazırlanalım. Çünkü hocaların en çok sorduğu yazılı kağıdını ve sitesini sizler için buldum ve çözüyorum. Bana destek olmak için videoları beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hadi o zaman sözü daha fazla uzatmayalım. Hemen yazılı çalışmamıza başlayalım. Öncelikle 9-10 tane sorumuzun olduğunu hatırlatmak istiyorum. Sizler isterseniz kendi cevaplarınızı verin, sonra da çözümleri birlikte ilerleyelim. İlk sorudan başlayalım. Atmosferin stratosfer katmanının özelliklerini yazınız diyor. Hemen 2-3 tane özellik yazalım. Troposfer katmanının üstünde yer alır. Troposfer katmanının üstünde yer alır. Peki hemen ikinci özellik. Sıcaklık bu katmanda genellikle eksi 50 derece, eksi 50 santigrat derece civarında yer almaktadır sevgili arkadaşlar. Ozon tabakasının büyük bölümü bu katmanda, stratosferde yer alır. Ozon tabakasının büyük bölümü burada yer alır. Büyük bölümü burada yer alır. Burada yer alır. Bir de bir özellik daha yazalım. Bu bölümde stratosfer katmanında özellikle jet rüzgarları da etkili olmaktadır diyerek ilk bölümü bitiriyoruz. Genelde zaten öğretmenleriniz 2 ya da 3 taneyi kabul edecektir. Hemen ikinci soruya geçebiliriz. İklimin etkilerine 2 tane örnek veriniz demiş. İklim bir kere giyim şekillerini etkiler. Giyimi etkiler. Çünkü şöyle düşünün, sıcak iklimlerin olduğu yerlerde insanlar açık renkli ve ince kıyafetler, hatta bazen kıyafet bile giymeye gerek kalmaz. Bunun dışında soğuk yerlerde kalın kıyafet giymek zorundadırlar. Bunun dışında iklim konut tipini etkiler. Konut tipini etkiler arkadaşlar. Bunu da yazalım. Çünkü şöyle düşünün. İklimin olduğu yerde bulunan malzemeye göre evlerin konut şekilleri de değişecektir. Evlerin çatı biçimleri değişecektir. Mesela karı çok alan yerlerde evler dik çatılardan oluşacaktır. Ya da işte çok sıcak olan yerlerde evler kerpiçten yapılacaktır. Yine iklim tarım ürünlerini de etkiler. İklim tarım ürünlerini etkiler. Çünkü şöyle düşünün, aşırı yağış alan bir yerde suya dayanıklı bitkiler. Kurak olan yerde kuraklığa dayanıklı bitkiler olur. Yani dolayısıyla iklim giyimi, konut tipini ve tarım ürünlerinde etkiler diyebiliriz. Üçüncü soruyla devam edelim. Üçüncü soruda bakı etkisindeki yamaçların özelliklerinden iki tanesini yazınız demiş. Bir kere burada şunu söyleyebiliriz ki güneşlenme süresi fazladır. Güneşlenme süresi fazladır bakı etkisinin olduğu yerlerde. Bakı etkisi biliyorsunuz ki hani güneşi daha fazla alan yamaç demek. Dolayısıyla güneşlenme süresi fazladır. Burada da yine kalıcı kar sınırı yüksektir. Kalıcı kar sınırı yüksektir. Çünkü sıcak olduğu için kar daha da yüksek kesimde yer alacaktır. Bizim ülkemizin dağların güney yamaçları, güney yarımküredeki ülkelerinde dağların kuzey yamaçları bakı etkisine girmektedir. Bunu da bu şekilde halledebiliriz. Dördüncü soruya geldik. Deniz meltemi hakkında bilgi veriniz diyor. Hemen bakalım. Gündüzleri karalar daha fazla ısındığı için, gündüzleri karalar daha fazla ısındığı için ne olur? Alçak basınç merkezleri olur. Peki denizler ne olur? Denizler de yüksek basınç merkezleri olur. Zaten rüzgar dediğimiz yüksek basınçtan alçak basınca doğru esen hava olayıdır diyelim. O zaman burada da deniz meltemi hakkında denizlerden karaya doğru esen rüzgara deniz meltemi deriz. Şöyle yazalım. Denizden karaya doğru esen, karaya doğru esen rüzgara biz deniz meltemi deriz. Bunun sebebi de tekrar söylüyorum. Gündüzleri karalar fazla ısındığı için alçak basınç, denizler ise yüksek basınç olur. Denizden karaya doğru bir rüzgar oluşumu olur. İşte buna da biz deniz meltemi diyoruz. Geldik 5. sorumuza. 5. soruda bizlere ne sorulmuş hemen bakalım. Tundra iklimi hakkında bilgi veriniz diyor. Şimdi bakalım yazları kısa ve serin geçer arkadaşlar. Kısa ve serin geçer. Kışları ise çok soğuk ve kurak geçer. Çok soğuk ve kurak geçer. Sıcaklıklar genellikle -40 santigrat derece civarındadır. Bunu da bilmemiz lazım. Toprak örtüsü genelde donmuştur. Toprak örtüsü donmuştur. Peki toprak çözüldüğü dönemde ne olur? Donmuş bir şekilde ise toprak çözüldüğü dönemlerde de bu bölümlerde bataklıklar oluşur sevgili arkadaşlar. Bunu da bilmemiz lazım. Yağış genellikle azdır. Yağış az ama olursa da kar şeklindedir. Yağış az ama olursa da kar şeklinde yağmaktadır. Tundra iklimi ile ilgili bu şekilde de bilgiler bu soru için verebiliriz. Geldim 6. soruma. 6. soruda diyor ki Türkiye'de Temmuz ayı ortalama sıcaklığının en yüksek olduğu bölge neresidir diyor. Sıcaklığın bu bölgede yüksek olmasının nedenlerini yazınız diyor. En yüksek olduğu bölge Temmuz ayında ortalama sıcaklık Güneydoğu Anadolu bölgesidir arkadaşlar. Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Bunun birkaç tane sebebi vardır. Enlem faktörü, çünkü enlem faktöründen dolayı en fazla ısınan yerlerimizden bir tanesi. Yine karasallığı buraya yazabiliriz. Aşırı karasallık ve kuraklıktan dolayı bölge ısınmaktadır. Yine burada şunu da söyleyebiliriz ki güneyden gelen sıcak havalar diyebiliriz. Güneyden gelen sıcak havalar. Güneyden gelen sıcak havalar da buna etkili olmaktadır. Yani 6. sorumuzun cevabı da bu şekilde açıklanabilir. Geldim 7. soruya. Dünyadaki ilk yerleşmelerin kurulduğu alanlarda hangi medeniyetler yaşamıştır? Öncelikle isterseniz Mezopotamya'dan başlayalım. Mezopotamya medeniyetlerini söyleyebiliriz. Bunun dışında Amerika kıtasında yer alan İnka, Aztek, Maya bunları yazabiliriz. İnka, Aztek, Maya. Bunun dışında Mısır medeniyetini kesinlikle yazabiliriz. Ve dünyanın en köklü medeniyetlerinden olan Çin medeniyetini de buraya yazabiliriz. Dünyadaki ilk yerleşmelerde bu şekilde medeniyetler kurulmuştur. 8. soruya geliyorum. İklimin yerleşmelerin dağılışı üzerine etkisine bir örnek veriniz diyor. Şimdi iklim yerleşmeyi doğrudan etkilemektedir. İklim şartlarının iyi olduğu yerler yerleşmeye uygundur. İklim şartlarının ılıman olduğu, yani iyi olduğu yerler, ılıman yerler yerleşmeye uygundur. Yerleşmeye uygundur. Çünkü bu iklim şartları insanların hayatını doğrudan etkilediği için insanlar iklim şartlarının iyi olduğu yerlere yerleşirler. Dolayısıyla buraya orta kuşak ülkelerini verebiliriz. Mesela burada kutup kuşağını verebiliriz arkadaşlar. Kutup kuşağında yerleşmeye uygun olmadığı için yerleşme azdır. Çünkü burada insanların yapacağı ekonomik faaliyetler yoktur. Toprak örtüsü karla kaplıdır. Yani iklim doğrudan yerleşmeyi de etkiler. Bu şekilde bir örnek veriniz demiş. Düşünün bir iklim türünün özelliklerini oradan yola çıkarak da örneğinizi verebilirsiniz. Geldim 9. soruma. 9. soru bir haritalı soru. Yandaki haritada gösterilen alanda hangi iklim görülmektedir? Özelliklerinden iki tanesini yazınız diyor. Güneydoğu Asya bölgesi olduğu için burada görülen iklim muson iklimidir. Tabii ki de muson iklimini yazacağız. İki tane özellik söyleyin demiş. Yaz yağışları fazladır. Yağışlar yazın olur arkadaşlar. Ve yazın olduğu için de bu bölgede sel oluşumu oluşur. Aşırı derece yağış olduğu için seller oluşur. Bir tane daha yazalım. Bitki örtüsü de gür ormanlardır diyebiliriz. Gür ormanlardır. Peki bunu da hallettik. Geldik yazılımızın 10. ve son sorusuna. 10. soruda aşağıdaki haritada Türkiye'de etkili olan yerel rüzgarları örnekteki gibi yazınız demiş. Burada bir şifre öğrenmiştik biz lise yıllarımızda da, onu sizlere göstereyim. Büyük ihtimalle sizler de öğrenmişsinizdir. Bakın buradan başlıyoruz. Saat yönüne doğru ilerleyip, bakın saat yönüne doğru ilerleyip kayıp sakal yapıyoruz arkadaşlar. K, Y, P, S, K, L yapıyoruz böyle. Peki burada şifremiz ne? Karayel, Yıldız, Poyraz. Burası Karayel, Yıldız, Poyraz. En sağ alttan başlıyoruz. Samyeli, Samyeli, Kıble ve Lodos olarak bitiriyoruz. Yani şifremiz kayıp sakal oluyor. Saat yönüne doğru dönüyorsunuz. Yani şu şekilde bir dönüş yapıyorsunuz. Kayıp sakalı bu şekilde hallettiğinizde de soruyu tamamlamış oluyorsunuz.
Evet sevgili arkadaşlar, 10 soruyu tamamlayarak bugün 9. sınıf coğrafya dersi 2. dönem 1. yazılıya hazırlık çalışması yaptık. Umarım sizler için faydalı bir çalışma olmuştur. Umarım aynı kağıt çıkar ve yüksek notlar alırsınız. Yazılarınız açıklanınca yorumlarımıza bekliyorum diyerek artık büyük ekranıma geçiş yapayım ve kapanışımızı yapalım. Bana destek olmak ve videolarımı kaçırmamak için özellikle tarih videolarını abone olup bildirimleri açabilir, videoları beğenip paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.